Merhaba arkadaşlar. Sabah kalkınca, kalkar kalkmaz e, bakın şunu yaptım. Şu sayfayı görüyorsunuz. Böyle aptal saptal bir karalama. Yeni bir sayfaya başlayınca bazen şey oluyor insan. Aa, yanlış yapacağım, ne yapacağım? Paralize oluyor. Bu sayfayı nasıl dolduracağım acaba? Bu tür durumlarda ben kendimle mücadele etmek için şöyle yapıyorum. Böyle rastgele karalıyorum. Gözümü kapatıyorum bazen. Elimi rastgele hareket ettiriyorum sayfada. Mahvediyorum o sayfayı. Önce bir kirletiyorum o sayfayı. Rastgele bir şeyler yapıyorum. Sonra o, buradan ne anladım, ne öğrendim, ne düşünüyorum şu anda? Onları böyle rastgele en çirkin şekilde sayfaya aktarıyorum. Bakın gayet burada kendime vermek istediğim mesajları en çirkin şekilde böyle e, olabilecek en böyle pespaye şekilde kaosun içerisine yedire yedire böyle saçma salak bütün mesajları yazıyorum. E, niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü önemli olan süreç, sonuç değil. Sonuçta ne çıktığı önemli değil. Kimseyi etkilemek zorunda değilim. Sanatçıyım ben diye ortalıklarda gezinmeme gerek yok. E, ben kendim için yapıyorum bunu. E, önemli olan senin ne hissettiğin. Bunu yaptığım zaman ben acayip özgür hissettim. Şu hayatta en mühim şey özgürlük. Sen bir kağıdın üzerinde, bir sayfanın üzerinde özgür olabiliyorsan o zaman her şeyin devamı geliyor. Sen şu sayfada böyle ne olacağını düşünmeden delicesine hareket etmeyi öğrendiğin zaman şu sayfanın üzerine de ben bu sayfayı mahvedeceğim diye böyle. Gerekirse buruşturup atacağım. Gerekirse işte saçma sapan bir sanat üreteceğim. Kaosun içine dalacağım. Kendimi bile şaşırtacağım dediğin zaman sen bu prensipleri hayatında da uygulamaya başlıyorsun. Bu çok değerli. Yani bazen böyle bol hata yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu sayfanın haline bakın. Böyle kaos var yani, hata dolu. İşte saçma sapan bir sayfa ama güzel de bir sayfa. Kendi içinde bir güzelliği var arkadaşlar. Yani sizin hayatınız da böyle. Yani bir yeni bir sayfa açtınız. Beyaz bir sayfa olsun istiyorsunuz. Hani yeni bir sayfaya başlıyorsunuz diyelim. Aa, o paralize olmanıza gerek yok yani. Bembeyaz bir sayfa, ben bunu nasıl dolduracağım diye böyle, ya da ben burada ne, hangi hünerimi göstersem de insanları nasıl etkilesem, bunları bırakın, bunları bir kenara. Bu senin hayatın, bu senin sayfan. Ee, oyna bakalım. Bir kaosun içine bir dal bakalım. Bir dans et yani. Bir salakça bir şey yap. Karala rastgele. Mahvet şu sayfayı. Görevin senin şu sayfayı mahvetmek yani. Bu hayatta her şey için böyle bence. Yani böyle e, mükemmelliyetçilikle hayatımızı geçiriyoruz. Yaptığımız her şey mükemmel olsun. Ama Yaptığım her şeyi düzgün yapayım, güzel yapayım, kusursuz olsun. Öyle bir şey değil hayat yani. Aman düzgün her zaman olayım. Her işi çok mükemmel yapayım. Bütün bunlar insan üzerinde strese neden oluyor. Çok fazla stres. Omzunuzda sizin yılların biriktirdiğiniz bir sürü stres var yani. Bu stresleri atmak lazım. Bu e, baggage'i, ağırlığı hepsini atmak lazım. Aman yani yılların kaosu, şeysi, e, beklentileri. Kimseyi memnun etmek zorunda değilim kardeşim ben. Ben kimsenin beklentilerine cevap vermek zorunda değilim. Gelmişim kırk üç yaşıma. Şu hayatı kendim için yaş-, yaşayabilmek istiyorum ya bazen. Hani böyle bütün o mesela sadece ve sadece sevdiğim için bir şey yapmak istiyorum. Şu karalama benim için böyle bir şey. Yani kimseyi etkilemek için yapmıyorum ben bunu. Sanat eseri olsun diye de yapmıyorum. Ee, sadece ve sadece huzur bulabilmek için yapıyorum ya. Huzur yani. O sayfada, o kaosun arasında e, beklenmedik bir şey yapıp kendimi şaşırtıp, kendimi rezil edip belki huzur bulmak istiyorum ya. Yani bu her aktivitenizde, hobinizde özellikle, hobilerinizde böyle. Yani hobi, niye hobi başlatmıyoruz mesela? Biz çoğu zaman o hobimizde kötü olmaktan korkuyoruz. Ya kötü bir şey yapacağım, hata yapacağım, rezil olacağım, kendimi rezil edeceğim. Ay beğenmeyeceğim yaptığım şeyi. Beğenme zaten. Yapma, yaptığın şeyi beğenmek zorunda değilsin. Nefes almak için yapıyorsun sen bunu. Nefes alıp verdiğinde nasıl ya da yemek yediğinde sadece ye-, yemek yemek için yiyorsun yani. Ya da nefes alıp vermek için veriyorsun yani. Çok da böyle bir anlam arayışına gerek yok ya da böyle her aldığın nefesin böyle sanat eseri olmasına gerek yok arkadaşım. Yani böyle mükemmel bir şey yapmana gerek yok. Hata yap azıcık yani. Azıcık dal bir çamura bat yani. Böyle bir arada bir kendini şaşırt, kendine bir tokat at ya da ne bileyim bir sonraki hamlede senin ne yapacağını sen bile bileme. Bak bu çok önemli. Yani be-, ben bile şu anda birkaç saniye sonra ne yapacağımı bilmiyorum, <laughs> tamam mı? Saçmalayabilirim. Şu anda böyle saçımı da yolabilirim. Ekrana şu tarağı da atabilirim. Her şeyi yapabilirim yani. Ve kimse beni özgürlüğümü kısıtlayamaz. Hayatta en önemli şey özgürlük arkadaşlar. Özgürce yaşayabilmek. Şu saniyenin özgürlüğünü ben ufacık mikro hayatımda böyle öz-, elimde tutabiliyorsam bütün hayatımın özgürlüğünü elimde tutmak için de belki içimde bir era-, irade olacak yani. Bir sonraki hamlede ben ne yapacağımı ben bile bilmiyorum. Bak bu çok güzel bir şey. O zaman işte hayat çok daha değerli. Bir maceraya dönüşüyor çünkü her şey. Sen kendini bile şaşırtabilirsen sürekli bir sonraki hamleyi bilmelerine asla izin verme. <laughs> Kendin de izin verme. Kendin de bilmiyorsun yani. Bak bu böyle yaşa bakalım ne olacak hayatında. Yani saçma sapan bir sürü şey de olabilir <laughs> arkadaşlar. Arada da böyle saçmalamak lazım. Saçmalama özgürlüğü diye bir şey var. Yani ben şu anda saçımı çekerek saçmalama özgürlüğümü kullanıyorum. Ya da böyle dilimi çıkartıyorum. Hmm, Hmm, çirkin olma özgürlüğümü kullanıyorum. Çirkinim. Hmm, daha da çirkin olmak istiyorum. Daha da çirkin. Ee, ee, daha da çirkin, daha da rezil olmak istiyorum. Rezil edeyim kendimi istiyorum. Daha da. Daha yok mu? Ya kim ne karışabilir kardeşim? Kendi YouTube kanalım. Allah Allah. Mahallenin delisiyim. Var mı? Var mı ulan bana yan bakan? Ulan sen benim kanalıma gelip ne bende racon kesiyorsun lan? Bu benim özgürlük alanım. Böyle diyebilmeli insan yani. Hakikaten bak bu çok önemli ya hayatta. Yani bak kırk üç senenin toplum baskısını üzerimden atıyorum şimdi. Siz de atın yani arada. Atın ya şu şeyleri, bagajları üzerinizden. Ya nasıl yaşamak istiyorsan yaşa kardeşim. Gelmişsin gidiyorsun öleceksin. Bitti gitti hayat yani. Kim ne düşünür? Sana ne? Bana ne? Kim ne düşünürse düşünsün ya. Seven beri gelsin, sevmeyen defolsun gitsin. <laughs> Yani biraz böyle de yapmak lazım arkadaşlar. Şu hayatı yani böyle yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar? Tamam, belki de böyle çekilmez bir insan olabilirsin ama e, çek, zaten çekilmez bir insansın mesela. Ben zaten çekilmez bir insanım yani. Kendimi kimselere sevdirmek zorunda değilim yani. Böyle düşünmek lazım biraz da yani. Ben kendimle baş edebiliyorsam, kendimle böyle arada kavga da ederim yani. Arada kendi saçımı da yolarım. Arada barışırım da kendimle. Kim ne karışır yani? Yıldız Tilbe gibi saçmalarım da kimse bir şey diyemez yani. Hani illa böyle her zaman akıllı uslu olmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Değiliz yani. Kime bu şeyimiz? Kime neyi ispatlamaya çalışıyoruz? Kime neyi ispatlayacaksın? Gelmiş gidiyorsun yani. Kısacık hayat. Yani tadına çıkar, ne yapacaksan yap, hata yap. İş kur batır. Hata yap. E, al buruştur. At çöpe, bir daha yap yani. E, bir an önce başarısız ol. Bir daha başarısız ol, bir daha başarısız, hatta yüz kere başarısız ol, bin kere başarısız ol. Yani bu başarı şeyi de bizi yoruyor. Sürekli başarılı olacağım, başarılı olacağım. Bırak başarıyı falan. Boş ver aman azıcık da başarısız ol ya. Onun özgürlüğü bambaşka güzel bir şey yani. Boş ver, at omzundan. Arada da böyle saçmala gitsin yani. Boş ver. Özgür ol yani. Sadece sadece ve sadece sevdiğin için bir şeyi ne zaman yaptın en son? Sadece ve sadece böyle sevdiğin için. Hobin ne zaman oldu? Bir hobin olsun. Öyle bir hobin ki sadece ve sadece o dakikada kendini kaybetmek için yapıyorsun. Sevdiğin için yapıyorsun. Böyle bir hobini ne zaman yaptın arkadaşım en son? Ne zamandı yani? Hayatında böyle bir şeyi ne zaman yaptın? Eğer böyle çok uzun zaman olduysa o zaman ha, hayatında böyle dakikaların artması lazım demek. Yani baskılardan uzak, beklentilerden uzak, kurallardan uzak, sadece ve sadece anı yaşadığın, sadece ve sadece sevdiğin için yaptığın neler var?
Bu, bu dakikaları hayatımızda bizim arttırmamız gerekiyor. Ve bunu yaparken de kimseden izin almayın arkadaşlar. Kimseden izin almak zorunda değilsin. Bu senin hayatın yani. Ve bu sorumluluğu sen alıyorsun. Senin özgürlüğün, senin sorumluluğun. Yap yani. Çı, aç, uç, kaç. Ne yaparsan yap yani. Ya, ya bu böyle ya. Ah bir rahatladım be. İşte böyle kafama göre video çektim. Oh kim ne karışır ya. Beğenmeyen izlemesin, kapatsın yani. İşte kötü örnek olmuş da bilmem ne. Bana ne? Kapat madem, izletme çocuğuna, çoluğuna, çocuğuna. Allah Allah. Her şeye bir sürekli tepki, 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 tepki. Yani bu hayatımızı valla şu onun bunun ne dediğine baktığımız kadar kendi içimize dönüp yaşasaydık çok daha kalitesini, hayat kalitemizi on katı arttıracaktık belki. Çok daha mutlu olacaktık yani. Ama sürekli böyle e, birilerinin şeyi, nefesi ensemizde. Birilerinin eleştirisi, o ne der, bu ne der, şu ne olur, acaba şöyle mi yapsam? En kötü eleştiren de sensin kendini. Yani senin en büyük eleştirmenin, en büyük düşmanın sensin. Kafandaki o negatif sesler, seni en büyük susturan, üretmene engel olan, kendinle barışık olmana engel olan, sürekli böyle kafandaki o sesler var ya, böyle her konuda seni sürekli didikleyen. Önce ondan bir kurtulman lazım. Ya bir sus, bir geride dur yani. Ben bir anı yaşamak istiyorum ya. Bir, bir sus yani, bir geride dur. Ya şu hayatı bir yaşamak istiyorum ya. Bir, böyle bir sınırsızca, özgürce, şu dakikayı yani. Ne, ne geliyorsa içimden onu yapmak istiyorum. Belki kalkarım, zıplarım. E, belki defterimi karalarım. Belki de kağıdı buruşturur atarım. Belki de saçımı sıfıra keserim. Belki de maviye boyarım saçımı. Ya ne gelirse içimden belki de onu yapmak istiyorum yani. Hani böyle kendimize bazen böyle nefes alacak e, alan vermemiz lazım. Bence nefes alacak alan verirken kaçtığımız asıl kendimiziz yani. Önce kendinden bir kaç yani. Kendi hani şey, kendine kurduğun duvarlardan bir kaç. Çünkü hepimiz kendimize kurduğumuz duvarların esiriyiz. Önce o duvarları bir yıkmamız lazım. Yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar? Yani bu videoyu burada bitiriyorum. Böyle radikal bir şey yapın. Hiç beklemediğiniz bir şey yapın. Kendinizi bir şaşırtın. Sürpriz yapın yani. Şu videoyu kapatırken hayatımda ben acaba ne yaparsam kendimi şaşırtırım. Hiçbir kimseden izin almadan kendimi dahi şaşırtabileceğim, korkutabileceğim ne var benim? Hemen yapın şimdi. Videoyu kapatıyorum. Hemen yapın.